You can keep it moving if you wanna. Take a number out your phone if you're gonna. I ain't even gonna trip, I ain't mad. I know how to act. You won't even catch me talking trash.
Merhaba, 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 selam. Bugün okulun ilk günü değil ama ondan bir önceki gün. Ben de size birazcık işte yarına hazırlanmamı çekeyim dedim. Bir de yarın çekeyim dedim. Çünkü liseye başlıyorum ve bilmiyorum, çok heyecanlıyım şu anda. Hani lisenin nasıl bir yer olduğunu bilmiyorum. Yani herkes anlatıyor, kendine göre anlatıyor ama kendi yaşadıkları hikayelere göre anlatıyor. O yüzden bilemiyorum nasıl bir yer olduğunu. Onun dışında yeni bir yer, yeni bir okul, bir sürü tanımadığım insan, öğretmen. Yani çok yeni şey var ve bu yüzden açıkçası birazcık da heyecanlıyım. Şimdi ben bir duş aldım <laughs> okuldan önceki gün. Saçlarım hala çok ıslaklar. Bu arada umarım saçımızı açık bırakmaya izin veriyorlardır. Yani ben her ihtimale karşı yanımda toka götüreceğim ama izin verirlerse daha iyi olur. Çünkü ben bu saçları kıvırcık yapmak için cidden çok uğraştım. Neyse, şimdi benim yapmam gereken birkaç bir şey var. Daha mesela çantamı hazırlamadım. Kıyafetlerimi denemedim. Okul kıyafetlerimi denemedim. Tırnaklarımı kesmedim ki bayağı uzunlar. Görüyor musunuz? Şöyle göstereyim. Bayağı uzunlar. Ben bunlara bir ayımı verdim ve şu an kesmek zorundayım maalesef. Yani ojeliydi aslında. Ojelerini sildim. Daha yeni sildim. Ondan sonra dedim ben video çekmeliyim. Ben bir sene önce ortaokulun son ilk günü diye bir video çekmiştim ve şu anda liseye başlıyorum. Ciddiyim, çok acayip duygularım var. Çok acayip. Yani duygularımı nasıl böyle söylerim, ifade ederim onu asla bilemiyorum şu anda. Çünkü cidden hiç karşılaşmadığım duygularla şu an sizlerleyim. Bilmiyorum. Hepimiz beraber göreceğiz. Bakalım. Ben size zaten ayrıntıları söyleyeceğim. Şimdi benim aşağı inmem lazım. Öğrenci kartımı abonman mı deniyor o? Hani aylık bir ücret yüklüyorsunuz, istediğiniz kadar biniyorsunuz ya. Babamlarla onu yapmamız lazım. O yüzden ben şimdi aşağı iniyorum. Ondan sonra sizinle buluşalım. Şu tırnaklarımı keseceğim. Onun dışında okul kıyafetlerimi deneyeceğim. Çantamı hazırlayacağım. Bir de maske falan yapacağım. Bakalım. Çok heyecanlıyım. <laughs>
1 hour later.
Evet. Şimdi geldim arkadaşlar. Saçlarıma birazcık köpük sürdüm. Çok azıcık. O da yerinde dursun diye. Şimdi çantayı yerleştireceğiz sizinle <laughs> beraber. İlk öncelikle şunu göstermek istiyorum size. Şöyle küçük bir kaplumbağa anahtarlık bir şey taktım ve siyah çantama böyle bir renk getirdim. Şimdi o zaman yerleştirmeye başlayalım. Şöyle iki tane defter koyacağım. Bir tanesi böyle büyük, diğeri şöyle küçük not defteri gibi bir defter. Kalem kutum. Bu kalem kutunun içinde de bir sürü renkli kalem var. İşte uçlu kalemim var.
Ondan sonra makas falan, pirit falan her şeyi koydum bunun içine. Şöyle bir okuma kitabı. Arkadaşlar bu bilinmeyen bir kadının mektubu. Bir okumayan ben kalmıştım. Artık okuyorum. Cüzdanım tabii ki. Post-it. Yani normal not almak için. Tokamı götürüyorum. En sade renkte olan tokam buydu çünkü. Deodorant götürüyorum. Kulaklığımı götürüyorum. Galiba her şey bitti şu anda. Şunları kapatıyorum. Son bir şeyi unuttum. Onu da hemen takıyorum. Evet. Şöyle Atatürk rozetimi de taktım. O zaman hazırım. Bu çanta artık hazır. Yarın sandviç yapacağım. Sularımı dolduracağım. İşte o zaman tam olarak hazır olacak. Geldim. Şimdi maske yapacağım ilk olarak. Ondan sonrasında da tırnaklarımı keseceğim. Sanki her şeyi bu akşama bırakmış gibiyim. Evet, birazcık öyle oldu. Her şeyi bu akşam <laughs> bıraktım ama olsun. Maskemi yaptım. Sadece burun bölgeme sürdüm. Şimdi bir ellerimi yıkayayım. Sonra tırnaklarımı keseceğim. Arkadaşlar şuna bakın. Şu an kısacıklar ve gözüme o kadar tuhaf geliyorlar ki. Ama artık kesmem lazımdı çünkü dayanıksız olmaya başlamıştı. Yani zaten kendileri kırılacaktı. Kesmem iyi oldu bir yandan da. Kırılmasından daha iyidir yani. <laughs> Yaptık. Süreyya Hanım'ın muhteşem değişimi. Evet. Hiçbir şey değişmedi. <laughs>
People make time for what they want. You can keep it moving if you wanna. Take a number out your phone if you're gonna. I ain't even gonna trip, I ain't mad. I know how to act. You won't even catch me talking trash. I could get it poppin' if you want it. Have you looking over shoulders real haunted? But I'd really rather take a step back. Time's moving fast and it's already healing my scratch. People make time for what they want. So if you ain't gonna call me, then don't front. You ain't gotta lie or waste my time. Plenty people still around me think I'm fly. People make time for what they want. So if you ain't gonna call me, then don't front. You ain't gotta lie or waste my time. Plenty people still around me think I'm fly. I ain't gonna sit around.
Şimdi yanıma birkaç bir şey aldım. İşte sandviç yaptım. Bir de şu bisküvi aldım. Hava hala bu arada aydınlanmaya çalışıyor. Daha aydınlanmamış. Yemeği muhtemelen dışarıdan alacağım. Çünkü şu an saat 6.30 oldu. Ve şimdi yersem midem bulanabilir diye düşünüyorum. Dışarıdan daha iyi olur. Zaten annemler beni sadece bugünlük okulun kapısına kadar bırakacaklar. Ondan sonra kendim gidip geleceğim. Öyle saat 7'de çıkmamız lazım bizim en geç.
Waiting for you. Got a million other things I gotta do. Got a gig and a script that I'm taking my time with. Then I got signers, publishing got me thriving. I can't let a flake come and kill my mood. Don't even say a thing, don't act a fool. Ain't no need for arguments. I get back to my shining, back to my grinding. You're ruining my timing. People make time for what they want.
Siz tabii benim altımı göremiyorsunuz ama pantolonu da giydim. Hatta çoraplarımı bile giydim. Bu arada umarım beni duyuyorsunuzdur çünkü çok kısık sesle konuşuyorum. Diğerleri uyanmasın diye. Hala uyuyanlar var. Abim gibi. Evet, saçımı toplayacağım. Onun için geldim. Bir dakika. Galiba size dün de anlatmıştım. Elimde en sade bulabildiğim toka buydu rengi. Ve en çok uyan kıyafeti buydu. Daha cırtlak bir şey <laughs> seçmek istemedim. Yani çok göze batmasın diye. O yüzden şimdi bunu toplayacağım. Çok kabarmışlar.
If you ain't gonna call me, then don't front. You ain't gotta lie or waste my time. Any people still around me think I'm fly. People make time for what they want. So if you ain't
Oldu ya bence. Bayağı kıvır kıvır da oldu. Güzel. Tamam. Onun dışında benim yapacağım bir şey kaldı mı diye düşünüyorum. Su dolduracağım. Onu unutmamam lazım. Onun dışında da galiba bir şeyim kalmadı yapacak artık. Saat de 6.30 yok ne 6.30'u ya? 6.45 falan galiba. O yüzden hemen hazırlanıp çıkmamız lazım 15 dakika içinde. Hazırım. Çok mutlu oldum şu anda. Şöyle çantamı aldım. Gidelim.
call me, then don't front. You ain't gotta lie or Waste my time. Plenty people still around me, they think I'm fly. I'm in your head, I got you feeling guilty. Your word is flimsy, nothing you say is real, see. Before I was stupid, I stay up and lose it, was making excuses. I felt it was ruthless, but had to go through it. I had to learn how to see it myself. Now I got the experience under my belt, so don't hit up my cell. You can give it up, pack it up. You and that selfish love, go and bother someone else.
Gidiyoruz. Şimdi arabayla gideceğiz bir yere kadar. Bir yerden sonra Marmara'ya bineceğiz. Ondan sonra da inip yürüyeceğiz. Kedi geldi minicik. Oh. Şunu da takayım.
Time for what they want. So if you ain't gonna call me, then don't front. You ain't gotta lie or waste my time.
İndik şimdi. Poğaça alacağız. İşte onu falan yiyeceğiz. Çünkü kahvaltı yapmadım. Ondan sonra da Marmara'ya bineceğiz. Artık gideceğiz.
Plenty people still around me think I'm fly. People make time for what they want. So if you ain't gonna call me, then don't front. You ain't gotta lie or waste my time. Plenty people still around me think I'm fly. I let it slide.
İndik şimdi yürüyoruz. Bir 10 dakika mesafemiz falan var. Ondan sonra hemen okuldayız. Geldik. Allah'ım yarabbim. Bekliyorum. Daha 8'e ne kadar var bu arada?
13 yok, 16-17 var.
17 dakika var.
Merhaba. Selam.
Ay, size sürprizim buydu arkadaşlar. Bu kişiyle aynı okula ve aynı sınıfa düştük.
Merhaba. Selam. Selam.
Teneffüsteyiz.
Kızın içinden geçtin ama.
Teneffüsteyiz. Giriyoruz evet. Teneffüsteyiz şimdi.
Ne? Ha, ay ben de dedim delirdi herhalde, kendi kendine konuşuyor.
Aynen. Sandviç yaptım ben.
Mükemmel. Kek var yanında, vereyim mi? Cupcake, muffin annem yaptı. Tamam.
3 hours later.
Tamam.
Çıktık şimdi, bir ton kitap var. Daha sırt çantamda da var bir sürü. Ece ile Marmaray'a doğru yürüyoruz. Ondan sonra da eve gideceğiz zaten. Sadece birazcık bir yürüme mesafemiz var. Aa, sınıfı çekeyim. Böyle bu arada arkadaşlar sınıfımız. Neyi çekeyim? <laughs> İyi, tamam. Ece'nin isteği. Bunu da çekeyim. Böyle tekli sıralar gayet güzel. Koridorlar da şu şekilde.
Parameysun.
Şimdi bence ilk gün bu arada beklediğimden çok daha güzel geçti.
Çok samimi insanlardı o yüzden.
Evet, çok çabuk kaynaştık. Hatta siz gördünüz, şarkı falan söyledik. Konuşacak bir şeyimiz yoktu, tamam mı?
Evet, ilk başta konuşacak bir şeyimiz yoktu.
Aynen.
Ondan sonra bir anda şarkı açılınca zaten herkesin bir anda şey yaptı. Sezen Aksu mu falan böyle.
Let go, let go, let go.
Çok yoruldum ya. Ama sonunda kendimi eve atabildim. Şu kitapları taşıdım. Bayağıdır taşıyorum. Elim koptu yani o derece. Allah'tan babam bizi bıraktı da Marmaray'dan sonra. En azından bunlarla minibüse binmek zorunda kalmadık. Selam. Şimdi eve geldim. Hatta üstünden bayağı zaman geçti. Yani işte yemek yedim. Ondan sonra hatta annemler falan filan geldi. O derece zaman geçti. Ve ben size video çekmeyi unutmuşum. Neyse. İlk gün bu arada hani nasıl desem sandığımdan çok daha güzel geçti. Tahmin ettiğimden çok daha güzel geçti. Çok çabuk sınıf kaynaştı. Hatta gördüğünüz şarkı açtık, şarkı söyledik beraber. Ve hani bilmiyorum, böyle bir şey hiç hayal etmemiştim ama cidden nasıl desem hepsi böyle daha yeni tanıştığım insan değil de hani yıllar boyu tanıştığım arkadaşlarımmışım gibi geldi. Tabii ilk günden de derslerin de birazcık yoğunlaştığını anladım. Ya benimle beraber liseye geçenlere cidden sabır diliyorum, başarılar <laughs> diliyorum. Umarım başarılı oluruz çünkü. Aslında çok fazla söylenecek bir şey yok çünkü sizin de gördüğünüz gibi bütün günü beraber geçirdik. O zaman ben ne diyeyim? Umarım çok başarılı ve çok iyi olan bir eğitim öğretim yılına sizlerle beraber başlamış oluruz bugünle beraber. Diğer videolarımda görüşmek üzere. Kanala abone olun, like atın, daha ne yapabilirsiniz, yorum atın, her şeyi yapın. <laughs> Sizleri seviyorum. Görüşürüz.